Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler top oynarken eski hamam içinde, ülkenin birinde çok yaşlı bir padişah yaşarmış. Bu padişahın delikanlılık çağında üç oğlu varmış. Büyük oğlunun adı Bulut, ortancasının Gök, en küçük oğlunun adı da Deniz'miş. Yaşlı padişah bir gün hastalanmış. Oğullarını yanına çağırmış. Çocuklarım, bildiğiniz gibi yaşlı ve hasta bir adamım. Ölüm bu. Ne zaman geleceği hiç belli olmaz. Ben öldükten sonra yerime Bulut geçsin. Hazinemdeki altınların yarısını Deniz alsın. Bu altınlarla kendisine uygun bir iş kursun. beş yüz dönümlük tarlam, kılıcım ve değerli atımı da göke bırakıyorum. En büyük dileğim birbirinizle iyi geçinmeniz, vatandaşlarımızın mutluluğu için çalışmanızdır, demiş. Yaşlı padişah birkaç gün sonra ölmüş. Gök babasının vasiyeti üzerine abisi Bulut'un kral olduğunu duyurmak üzere başka ülkelere gitmiş. Bu arada babalarına hep saygı gösteren başvezir padişah olmak istermiş. Önce Bulut'u, sonra da Deniz'i derin bir kuyunun içine atıp hapsetmiş. Ülkenin her tarafında tellallar göndererek padişah olduğunu ilan etmiş. Abilerinin başlarına geleni öğrenen Gök, babasının kılıcını alarak babasının bıraktığı değerli atını atladığı gibi ülkesine geri dönmek istemiş. Atını dört nala sürmüş. Günlerce yol aldıktan sonra bir ovaya varmış. Ovanın ortasında bir saray varmış. Ancak sarayın kapısını bulamamış. Öfkesinden duvarlara vurmak için kılıcını çekmiş derken çok tuhaf bir şey olmuş. Daha kılıcın kınından çıkmasıyla birlikte karşısına on tane dev dikilerek şöyle söylemişler. Bize emrini söyle, yakalım mı yıkalım mı demişler. Gök kılıcın sihirli olduğunu anlamış, çok sevinmiş. Devlere bir kapı açın da saraya gireyim demiş. Devler ileri doğru atılınca sarayda koca bir kapı açılmış. Gök de kılıcını kınına koymuş, devler ortadan kaybolmuş. Gök saraya girmiş, ortalıkta kimsecikler görünmüyormuş. Saray muhteşem bir güzellikteymiş. Gök konağa dolaşırken odalardan birinin kapısı açılmış, içeriden çıkan adam göke doğru ilerlemiş. Hoş geldiniz demiş. Adamla gök dostça söyleşmeye başlamışlar. Adam sormuş. Söylesene arkadaş, nereden gelip nereye gidiyorsun? Gök anlatmaya başlamış. Ben kısmetimi arıyorum. Ben bir şehzadeyim. Padişah olan babam öldükten sonra abim onun yerine geçecekti. Ancak başvezir iki abimi de derin kuyuya atıp hapsetti. Kendisini padişah ilan etti. Ben de ülkemden kaçarak kısmetimi aramaya koyuldum. Adım Gök. Peki ya sen kimsin? Demiş.
Saray sahibi, benim adım Ateş. Bu sarayda otururum. Yeryüzünün bütün hayvanları buyruğum altındadır. İstediğim zaman nerede, nasıl bir olay olduğunu öğrenebilirim. Bunun için bir ıslık çalmam yeter. Kurtlar, kuşlar hemen etrafıma toplanır. İstediğim her şeyi yapabilirler. Ya senin ne gibi hünerlerin var? Demiş. Gök, benim hünerim kılıcımdadır. İstersen göstereyim, demiş. Ateş daha karşılık vermeden gök kılıcını çekmiş, on dev odanın ortasında belirmiş. Dile bizden ne dilersen, yakalım mı, yıkalım mı demişler. Gök, şu an hiçbir şey istemem demiş, kılıcını kınına sokmuş. Devler de ortadan kaybolmuş. Konuğunun çok hünerli olduğunu, bunun çok işine yarayacağını anlayan Ateş, anladım ki sen de benim gibi yapayalnızsın. Seninle arkadaş olmak isterim. Sen de ister misin? Diye sormuş. Bu öneri Gök'ün çok hoşuna gitmiş. Ateş ve Gök el sıkışıp arkadaş olmuş. Gök, o halde yola çıkarız, ölünceye kadar dost kalırız, her zaman birbirimizin yardımına koşarız, birlikte güler, birlikte ağlarız demiş. Ertesi gün atlarını atlayıp yola koyulmuşlar. Uzun zaman yol almışlar, sonunda bir şehre varmışlar. Şehrin valisine çıkarak kendilerini tanıtmışlar. Kalacak bir yer istemişler. Vali konuklarına küçük bir köşkte konuk olarak kalabileceklerini söylemiş. Adamlarını görevlendirerek gök ve ateşi köşke göndermiş. Gece olunca gök kılıcını çekmiş, oracıkta beliren devler, dile bizden ne dilersen demişler. Gök, valinin sarayının karşısına şimdiye değin görülmemiş güzellikte bir saray yapın. Sabahleyin saray eksiksiz, kusursuz bir halde orada olmalı demiş. Devler bir saniye içinde valinin sarayının karşısına muhteşem bir saray dikmişler. Vali sormuş, bu sarayı bir gecede kim yaptırdı? Gök atılmış, ben demiş. İsterseniz hünerlerimi size de göstereyim. Kılıcını çekmiş, devler ortaya çıkmış. Vali bu adamların ikisinin de çok hünerli olduğunu anlamış. Gök'e, mert bir delikanlısın demiş. Damadım olmayı kabul eder misin? Gök bu öneriden çok hoşlanmış ancak çok teşekkür ederim ama arkadaşım Ateş benden büyük. Evlenme sırası onun. Onu damatlığa kabul ederseniz ikimiz de seviniriz deyince vali Ateş'e dönerek damadım olmak ister misin demiş. Ateş buna çok sevinirim demiş. Sonra da göke dönüp ama biz ayrılmamaya karar vermemiş miydik diye de sormuş. Gök vermiştik ama bu hayırlı bir iş. Evlenip yuva sahibi olacağız. Hem tamamen ayrılmış sayılmayız. Bir gün yine buluşuruz demiş.
O gün valinin kızıyla Ateş nişanlanmış, kısa bir süre sonra da görkemli bir düğünle de evlenmişler. Yeni evliler birbirlerini çok sevmiş. Gök de onlara baktıkça seviniyormuş. Sonunda Gök'ün yola çıkacağı gün gelip çatmış. Gök vedalaşırken Ateş'e şöyle demiş. Ben kısmetimi aramaya gidiyorum. Şu beyaz kağıdı yastığının altına gizle. Her sabah ilk iş olarak bu kağıda bak. Eğer kağıdı sararmış görürsen tehlikede olduğumu anlar, yardımıma koşarsın. Bir gün Gök bir evin önüne gelmiş. Burası daha çok bir mağaraya benziyormuş. Ön tarafında kapı ve pencereleri varmış ama arka tarafı bir dağın içindeymiş. Gök kapıyı çalmış, kapı gürültüyle açılmış, Gök atını bir ağaca bağlayıp içeri girmiş. Kendisini karşılayan adam, "Hoş geldiniz" demiş. Gök adamın ardından yürümüş, koridorlardan geçerek bir odaya girmişler. Adamla tatlı bir söyleşiye dalmış, Gök kendini tanıtmış, başından geçenleri anlatmış. Adam da, "Benim adım Alev, yapayalnız yaşarım. İyi ki geldin de bana arkadaş oldun" demiş. Gök, iyi arkadaş olacağımızı umuyorum demiş. Böylece el sıkışıp dost olmuşlar. İki arkadaş atlarına binip yola düşmüşler. Sonunda büyük bir ülkeye varmışlar. Ülkenin padişahına çıkıp kendilerine yatacak bir yer istemeye karar vermişler. Saraya doğru giderlerken halkın büyük bir üzüntü içinde olduğunu anlamışlar. Birkaç kişiye ne olduğunu sormuşlar. Düşman bir ülkenin kralının bu ülkeye savaş açtığını öğrenmişler. Padişahın askerleri yenilgiye uğramak üzereymiş. Bu kötü durum karşısında yalnızca yatacak bir yer istemek için padişahı rahatsız etmemeye karar vermişler. Vezire gidip kalacak bir yer istediklerini söylemişler. Vezir de padişahtan izin alıp onları saraydaki odalardan birine yerleştirmiş. Gökle Alev sarayda bekleyip oturmaktansa gidip savaşı izlemeye karar vermişler. Meydan düşman askerleriyle doluymuş. Padişahın askerleri yok denecek kadar azmış. Gök dayanamamış, atını savaş meydanına sürmüş. İki tarafın komutanları uzaklardan yabancı bir atlının hızla geldiğini görünce askerlerine dur demişler. Düşman askerlerinin komutanı bu geleni padişahın teslim oldukları haberini getiren biri sanıyormuş. Gök önce padişahın komutanına selam vermiş. Komutan selamı alınca askerler sağ ol diye bağırmış. Sonra düşman komutanına selam vermiş. Ancak ne komutan ne de askerler bu selamı almamış. Düşman komutanı derdini söyle diye bağırmış. Teslim mi oluyorsunuz? Gök selamını almayan bu düşman komutanına çok kızmış. Yoksa ne yaparsın diye sormuş. Gök'ün sözlerine öfkelenen düşman komutanı bir vuruşta kelleni uçururum demiş.
Gök, o halde çık er meydanına diye haykırarak kılıcını çekmiş. Düşman komutanı kılıcını çekip gökün üzerine doğru gelirken ortaya çıkan devlere, komutan bana kalsın, siz düşman askerlerini yok edin diye de haykırmış. Düşman komutanı sonunda yenileceğini anlayarak kaçmaya başlamış. Gök atına atlayıp düşman komutanının yolunu kesmiş, komutanı esir alıp padişaha teslim etmiş. Padişah bu yiğit delikanlıyı saraya getirmelerini emretmiş. Düşmanı alt eden yiğit hanginiz diye de sormuş. Gök hiç ses çıkarmamış. Onun övünmekten hoşlanmadığını bilen Alev, o yiğit kişi arkadaşım Gök'tür demiş. Padişah böbürlenmeyi ayıp sayan bu yiğit delikanlının alnından öpmüş. Yaptığı iş çok büyük demiş. Seni nasıl ödüllendireceğimi bilemiyorum. Ben yaşlıyım, oğlum da yok. Benden sonra bu ülkeyi yönetirsin. Seni kızımla evlendirmek isterim. Ne dersin demiş. Gök, size damat olmak büyük şeref ama arkadaşım Alev benden büyük. Evlenme sırası onda demiş. O halde Alev damadım olur, sen de bir oğlum sayılırsın demiş padişah. Alev padişahın damadı olacağına seviniyor. Ancak arkadaşından ayrılacağı için de üzülüyormuş. Gök, sen kısmetini buldun. Dürüst ol, çok çalış. Birbirimizden ayrılmış sayılmayız. Bir gün yine buluşuruz. Belki bir gün senin yardımına gereksinirim. Cebinden bir kağıt parçası çıkarıp Alev'e uzatmış. Bu beyaz kağıdı yastığının altına gizle. Her sabah ilk iş olarak bu kağıda bak. Eğer kağıdı sararmış görürsen tehlikede olduğumu anlar, yardımıma koşarsın. Kağıda bir şey olmazsa mutlu olduğumu anlarsın. Hadi kal sağlıcakla. Düğününde bulunmaya çalışırım demiş. İki arkadaş kucaklaşmışlar. Gök atını atlayıp yeniden yola koyulmuş. Bir gün bir güzel şehre varmış. Karşısına çıkan birkaç evin kapısını çalmış ancak açan olmamış. Kapıları açık olan evlere girmiş, içinde kimsecikler yokmuş. Derken bir köşkün önündeki çeşme gözüne ilişmiş, biraz su içmiş burada. Bu sırada kulağına ses gelmiş. Dikkatle dinleyince bir kadının ağladığını işitmiş. Hemen sesin geldiği yere doğru gitmiş. Bir odada ağlayan güzel bir kız görmüş. Ona niye ağladığını sormuş. Kız da bu koca şehirde benden başka kimse kalmadı. Bir canavar şehrimizdeki insanların hepsini götürüp parçaladı. Babam bu şehrin valisiydi. Canavar az önce de onu götürdü. Az sonra gelip beni götürecek. Ne olur kurtarın bizi demiş. Bu sırada gök gürültüsünü andıran bir ses işitilmiş. Canavar gökü görünce daha hızlı gelmiş, öfkeyle haykırmış. Gök aceleyle kılıcını çekmiş. On dev dile bizden ne dilersen diye sorunca gök şu canavarı parçalayın demiş. Korkunç bir boğuşma başlamış. Devler canavarı kısa sürede cansız yere sermişler. Güzel kız, hayatımı sen kurtardın. Keşke daha önce gelseydin de babamı, annemi, kardeşlerimi kurtarsaydın demiş. Az sonra tüm şehir halkı büyük şenliklerle sokaklara dolmuş. Kızın anne baba kardeşleri de eve dönmüş. Kız sevinçle ailesine sarılmış. Gök, Talih kızınızın karşısına beni, benim karşıma kızınızı çıkardı. İzin verirseniz kızınız da isterse onunla evlenmek isterim demiş. Böylece Gök ve kız güzel bir düğünle evlenmişler. Kızın babası ailesiyle birlikte başka bir kente taşınmış. Günlerden bir gün Gök'ün dışarıda olduğu bir sırada köşkün kapısı vurulmuş. Gelen karakuru, sivri burunlu bir cadıymış. Gök'ün sihirli kılıcını almak istermiş. Ne güzel şeymiş diyerek gidip kılıcı almış, genç kadın da onunla kapı önüne çıkınca cadının kötü biri olduğunu hemen anlamış. Sihirli kılıcı cadının elinden almak isterken kılıç suya düşmüş. Kadıncağız kılıcın sulara gömüldüğünü görünce canını kurtarmak için cadının sözlerini dinlemekten başka çare olmadığını düşünüp susmuş. Cadı bir kapı açmış, genç kadını loş bir odaya itmiş. Burada sessizce otur demiş. Kadıncağız hüngür hüngür ağlarken cadı odanın kapısını kilitleyip gitmiş. Her şeyden habersiz Gök dönüp de eşini ve sihirli kılıcını duvarda göremeyince onun kaçtığını zannedip üzülmüş. Çok geçmeden üzüntüsünden yatağa düşmüş. Gök'ün hastalandığı gün ateşte, alevde, yastıklarının altındaki kağıtların sarardığını görerek telaşlanmışlar. Gök'ün bir felaketle karşı karşıya olduğunu da anlamışlar. Ateşle alev hızla atlarını atlayarak Gök'ün yanına gelmişler. İlk önce suya düşen sihirli kılıcı bulmuşlar. Sonra gök kılıcına kavuşunca kılıcı kınından çekmiş. On deve eşimi bulup bana getirin diye emir vermiş. Devler cadıyı yakalayıp etkisiz hale getirmiş. Odada tek başına oturan eşini de alıp yanına getirmişler. Gök ve üç arkadaşı birlikte mutluluk yaşarken abilerini esir alıp padişahlığını kendi kendine ilan eden veziri de bulup uzak bir ülkenin zindanına kapatmış, kardeşlerini de kurtarmışlar. Kardeşleri cesur ve akıllı olan Gök'ün padişah olmasını istemiş. Gök ülkesini çok iyi yönetmiş. Eşiyle birlikte çok mutlu yaşamış. Bir sonraki masalımızda buluşmak üzere. Programı hazırlayan Arzu Kantar, yapım teknisyenleriniz Yaman Yıldırım, Ayşe Koyuncu ve ben sunucunuz Oya Deniz Çongar. Masal tadında güzel günler diliyoruz. Hoşçakalın. Masal Kutusu.
T R T Podcasting yayınını dinlediniz.